Natürel gelişimden bütün brolarıma, kardeşlerime sevgiler, saygılar. Brolarım umarım iyisinizdir. Yine çoğu bromla konuşuyorum. Yine problemler, sıkıntılar varmış. Sıkıntı, problem, gelişememe. Yani bu sporda da sen bir kişinin en büyük sıkıntısı gelişememedir. Kilo alamamadır. Genelde çünkü bana hiç zayıflamak için yazmıyorlar. Genelde büyümeye çalışan brolarım var. Şimdi brolarım, bu işte gelişme ve kilo almada yanlış yapıyorsanız iki nedenden dolayı. Antrenman, beslenme. Tamam, uyku da dinlenme de çok önemli ama benim için en büyük etken antrenman ve beslenmedir. Antrenmanınız ve beslenmenizi gözden geçirin lütfen. Ne şekilde antrenman yapıyorsunuz? Yapmış olduğunuz antrenman antrenman mı? Bakın buralarım. Burada da salonda çok görüyorum. Kardeşlerimiz geliyor, antrenman yapıyor, gidiyor ama antrenman olmuyor ya. Hani eline bir program alıp dur dört çarpı on iki, üç çarpı on iki yapmakla şey yapmakla antrenman yapılmış olunmuyor. Hello, welcome. Yani yapmış olduğunuz idmanın hakkını vermeniz gerekiyor. Atıyorum göğüs atıyorsanız göğsünüzü parçalamanız gerekiyor. Ama parçalamanızdan kastım da kendinizi sakatlayıcı, sakatlayıcı derecede antrenmanlar değil. Yanlış anlamayın. Çünkü bazı buralarım aşırıya kaçıp kendini sakatlama yönünden düşünüyor olabilirler. Yani o şekilde değil. Tekniksel olarak hareketin doğru tekniğini kavrayıp doğru şekilde o noktanızı parçalamanız gerekiyor. Doğru şekilde pump vermeniz gerekiyor. Doğru şekilde ağırlıklarla yüklenmeniz gerekiyor. Zaten ağırlık arttırmanız gerekiyor. Ağırlık ne kadar artarsa bu gelişiminize o kadar katkı sağlar. Yani antrenmanı bu şekilde yapacaksınız buralarım. Geldiniz, hakkını verdiniz, bitirdiniz. Beslenme, protein, karbonhidrat her zaman alacaksınız. Vitamin ve mineral muhakkak alacaksınız. Ama lütfen muhakkak diyorum bakın.
Hocam iki tane solakla çıkarım.
Ha, dur ben bir aldım kanka. Büyük su daha koymadım.
Sağ olun hocam.
Eyvallah. Su verdim geldim. Yani bu şekilde. Bu şekilde olursanız gelişirsiniz. Onun haricinde ne yaparsanız yapın gelişemezsiniz buralarım. Hani kafa yapınızı gelişime odaklamanız gerekiyor. Spor salonundan içeriye girdiğiniz zaman kafanızda sadece ağırlıklar ve gelişim olması gerekiyor. Bench press mi yapıyorsun kardeşim? dört çarpı on iki yapma. altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı git. Ana tüket yani orayı, anlıyor musun? Ondan sonra bir, bir buçuk dakika molanı ver. Bir sonraki hareketine geç. Set aralarını kısa tut. Pump etkisini kaybetme. Tekrar beslenmeye dönelim. Sabah uyandın, akşam yattın. Vücuduna muhakkak proteinleri sok. Son öğünle ilk öğün çok önemli senin için. Tabii ki bütün öğünler önemli ama ilk öğünle son öğün çok önemli buralarım. Temiz protein ve karbonhidrat almaya çalışın. Karbonhidratları muhakkak yüklenin. Karbonhidrat sizi geliştirecek, büyütecek.
Steroid anabolizanlar, hepsinin Allah belasını versin. Bırakın, kafanızdan çıkartın. Steroidlerle hiçbir yere gelemezsiniz. Geleceğiniz noktada bir nokta olmaz yani. O noktadan sürekli gidersiniz. Sürekli kullanmak zorunda kalırsınız. Bağımlı haline gelirsiniz yani, uyuşturucu bağımlısı gibi. Hayvan gibi yiyip hayvan gibi basın buralarım. Hayvan gibi yiyip hayvan gibi basın. Bu kadar.